Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalına konuk olan Çağla Şıkel, rahmetli babasının çok suratsız bir adam olduğunu, hatta annesinin de eşi öldükten sonra yaşama sevincini bulduğunu söyledi. Özel hayatı hakkında yaptığı samimi açıklamalarla dikkat çeken Çağla Şıkel, üç sene önce vefat eden babası hakkında bilinmeyenleri anlattı. Aile ortamından bahseden Şıkel, "Babam mali müşavirdi, yedi kardeşlerdi ve en yüzü asık olan babamdı. Rahmetliye suratsız denmez ama gerçekten çok suratsızdı. Çok zor gülen bir adamdı. Yapı olarak da eğlenceli ve şefkatli bir baba değildi. Annem ev hanımı. Babam onu hiçbir zaman çalıştırmamış, istememiş. Annem babam vefat ettikten sonra hayata düşmüş olabilir. Daha çok yaşama sevinci bulmuş olabilir" dedi. Babasının ani ölümüyle yıkıldığını söyleyen ünlü manken sözlerine şöyle devam etti: "Tabii ki de babam öldüğünde hepimiz yıkıldık. Çok üzüldük. Çok ani bir ölüm oldu. Ben annemin babamı o kadar çok sevdiğini hiçbir zaman anlamamıştım. Meğer inanılmaz seviyormuş. Annem de sevgisini belli edemeyen biridir. Ama annem derinden hissettirir." Çağla Şıkel'in elli dokuz yaşındaki babası Hüseyin Şıkel, iki bin on yedi yılında Topkapı'daki ofisinde kalp krizi geçirmişti. Çalışanları tarafından ambulans gelene kadar kalp masajı yapılan Hüseyin Şıkel tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı.